Arkadaşlar şimdi Artvin Arhavi'de bulunan Çifte Köprü kemerinin, su kemerinin olduğu yere geldik. Yani buraya geliş çok kolay. Ee, Arhavi'den yaklaşık bir on dakika sonra buraya veriyorsunuz. Yol çok keyifli. Yemyeşil doğa içerisinde mükemmel bir manzarası olan bir yer. Ee, buraya gelip buradan üç dört kilometre ileri Mençuna Şelalesi'ne de uğrayabilirsiniz. Mençuna Şelalesi'ne şöyle bir durum var. Gittikten sonra aracı park edip bir altı yüz yedi yüz metre yürümeniz gerekiyor. Yürüdükten sonra şelaleye varmanız mümkün oluyor. Ee, deneyimlemenizi isterim. Çok harika. Şöyle hemen ortamı bir göstereyim sizlere. Şöyle bir girişte sağda mısır satan, közde mısır satan bir yer var. Çay bahçesi var hemen karşıda. Şöyle görüyorsunuz. Manzara şu şekilde arkadaşlar. Evet. Şu birinci su, su kemeri. Zaten üstünde bulunduğumuz kemerde ikinci kemer arkadaşlar. Onu da şimdi alt taraftan size gösteririz. Muhtemelen yukarıdan Mençuna Şelalesi'nden akan sular buraya doğru arkadaşlar geliyor. Yani soğukluğu müthiş. Müthiş bir şekilde soğukluğu geliyor. Aha, Tuğba mısır aldı yukarıda. Nasıl?
Çok güzel.
Sıcak olduğunu söylemedi. Ama güzel.
Mısır dediğin sıcak olur.
<laughs> Nasıl, beğendin mi burayı?
Çok güzel beğendim.
Değil mi?
Ama şaşırtıcı olan eee, hani merkezden her şeye rahat ulaşabileceğin bir yerden o kadar uzak olmasına rağmen bu mısırı yirmi beş liraya almış oldum.
Şöyle alayım abi. Heh.
Karışık pideye muğlamalı peynir seriyoruz. Üstüne sebze, hafiften kıyma atıyoruz. Kıyma. Lezzet e, en iyi tereyağımızdan. Hakiki yüzde yüz tereyağıdır. Sebzeyi kaşarı kızarttıktan sonra, çıktıktan sonra da üstüne e, kavurma atıyoruz. Kavurmadan sonra da yumurta atıyoruz.
Bu şekilde hazır olmuş oluyor.
Aynen. İkinci şekil, ikinci pideyi de aynı şekilde göstereyim ben.
Olur.
Evet, muğlamalı peynirimizi seriyoruz. Bu sünen peynir yani. Hem muğlamada kullanılıyor hem pidede. Taze domates, yeşil biber karışımıdır. Bu kaburga kıymasıdır. Biraz yağlı olur ama lezzetli olur. Hem pideye lezzet verir. Tereyağımız bu bölgenin kendi üretim yağımızdır. Yayım yağıdır yani. Bu Mayıs ayında çıkan yağdır. Evet. Çıkarken kavurma, üstüne yumurta.
Çok teşekkürler. Elinize emeğinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun. Yine bekleriz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkürler. Çok sağ olun. Bu kavurmalı kaşarlı sebzeli orijinal olan bu oluyor değil mi tabii?
Hı, bu orijinal olan. Bu sadece kavurma ve kaşar.
Şu da kavurma kaşar. Yani şu salatasını çok beğendik. İkinci istedik. Biri bitirdik. İkinciye devam edeceğiz. Şimdi tadına bakacağız. Umarım güzel bir e, pide yeriz diye düşünüyoruz.
Ücreti, ücretinle bence makul bir fiyat.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Arkadaşlar, dünyanın en büyük Atatürk heykelinin olduğu, şöyle gösterelim hemen Atatürk'ümüzü de. Ee, Artvin Atatepe'deyiz. Tuğba, ben, Veli Zumay.
Anne çekimini izlemem gerekiyor.
Ee, burayı geziyoruz.
Tamam bir dakika. Çok güzel.
Ee, iki bin on bir yılında yapımına başlanmış. iki bin on iki yılında tamamlanmış. yirmi iki metre uzunluğunda altmış ton ağırlığında bir heykel arkadaşlar. Bulunduğu konum ne dağıydı Tuğ burası?
Genya. Genya Dağı.
Genya Dağı'nın eteklerine yapılmış arkadaşlar. O dağı şöyle gösterelim hemen. Şöyle. Çok müthiş.
Ay çok güzel bir nehir var.
Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz manzarayı. Artvin'e bakıyoruz zaten, şehrin manzarası. Hemen sosyal, sosyal tesisin hemen yanında çocuklar için bir oyun parkı yapılmış. Ee, içeride girişte zaten tabelada görürsünüz. İçecekler, sıcak ya da soğuk içecekler ücretsiz, belediye tarafından karşılanıyor. Ee, kahve, e, portakal suyu, limon suyu,
İkisi bir arada, üçü bir arada. Portakal suyu, limonata, çay, su.
çay, soğuk su e, ücretsiz arkadaşlar. Kafenin içini zaten, daha doğrusu kafeterya, sosyal tesisin içini size çektik. Onu birazdan sizlerle olur.
Lavabo tertemiz.
Tuvaletler çok temiz. Yani bir belediye işletmesine, belediye demeyelim, bir vakıf hizmetine sunulmuş burası. Sıtkı Kahvecioğlu'nun e, önderliğinde, onun üstlendiği, yapımını onun üstlendiği bir e, sosyal tesis.
Yapımını üstlendiği.
Dünyanın en büyük Atatürk heykelinin olduğu kısım arkadaşlar. Yani gerçekten biz hayran kaldık. Gerçekten Artvin'e geldik. Acaba buradan Hatila Vadisi'ne mi gitsek? Cam terasının olduğu yere. Atatepe'ye mi çıksak? Hatila Vadisi, e, cam terası çok böyle bizi cezbetmedi. Ondan dolayı Atatepe tabii ki de bize daha çok cazip geldi. E, şu an Atatepe'nin olduğu sosyal tesisteyiz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Sosyal tesisin baktığı kısım şurası. Artvin arkadaşlar. Artvin şehir merkezi. Böyle dağlık bir alan mı? Evet, dağlık bir alan. Geliş yolu biraz e, virajlı. Eğer araç tecrübeniz çok yoksa, aracınız e, yüksek değilse, yani S U V ya da crossback değilse arkadaşlar, sedan ya da hatchback tarzı arabaya geliyorsanız biraz daha dikkatli gelmenize yarar var. E, yollar sıkıntılı değil. Bir iki yerde toprak yol var. üç yüz beş yüz metre kadar. Geriye kalan yolun tamamı arkadaşlar e, normal e, asfalt ya da bazı yerlerde stabilize yol olarak karşımıza çıkmakta. Şurada arkadaşlar hemen gösterelim. Duvarın olduğu yerde atam izindeyiz yazan bir yazı var. Şimdi sizlerin
Aşağıdan tekrar
şimdi şurada heykelin tabi göstermiş olalım sizlere. Çok geniş, çok kalabalık da değil. Ee, heykelin tabi burada kırk tonu kırk ton neydi?
kırk ton çelik, on ton bakır, on ton çeşitli metal alaşımlarından yapılmış.
kırk ton çelik, ya altmış ton civarında arkadaşlar bir malzemeyle yapılan bu e, heykel, e, heykelin daha doğrusu e, kalıpları hemen zaten girişte sizleri karşılıyor. O kalıpları sizlere tekrardan e, göstermiş olalım. En azından ne kadar büyüklükte olduğunu fark edin. Şöyle arkadaşlar kısım kısım oturma alanları var. İçeride kafeteryanın olduğu yerde oturma, oturma alanları çok fazla. Herhangi bir sorun sıkıntı yok. Dışarıda da böyle masalar var. Alkollü içecekler tüketmek yasak arkadaşlar. Hemen şunu da göstermiş olalım tekrardan. Açılışı on, kapanışı on dokuz. Atatepe Mesire Yeri diye geçiyor. Kalıpların olduğu kısım arkadaşlar. Burası hemen zaten girişte yer alıyor. Şöyle yanından geçelim.
Kalıplar ayrıca güzel.
Evet. Kalıplar da ayrıca bir hava katmış. Yani ee, çok böyle hoş duruyor. Bunların eskimişliği kolu mudur?
Bu kolu. Atatürk'ün kolu.
Onu diğer taraftan
Kolu bu. Bu
görüyorsunuz arkadaşlar. Tek tek kalıpları eskimeye bırakılmış artık.
ayak.
Evet, ayakkabıdan olduğu kısım. Şu da el kısmı arkadaşlar. Girişte hemen giriş şu şekilde. Şöyle girişte sol tarafta yer alıyor. Ve bu şekilde arkadaşlar gelmiş oluyorsunuz. Şöyle tekrardan şuradan manzarayı göstereyim sizlere. Manzara şu şekilde arkadaşlar. Atatepe gerçekten Tuğba da ben de hayran kaldık. Fırsatınız varsa, yani fırsat yoksa da bence fırsat yaratılacak bir yer diye düşünüyorum. Artvin'i biz beğendik. Genel olarak Borçka'yı çok beğendik. Ee, Artvin merkezi çok beğendik. Bu şekilde arkadaşlar.
İyi ki de gelmişiz.
İyi ki de gelmişiz. Çok keyifli bir vakitti bizim için. Ee, görüşmek üzere. Atatepe'den herkese selamlar. Bir sonraki vlogumuzda sizlere arkadaşlar tekrardan daha güzel içeriklere, daha güzel etkinliklerle, daha güzel görsellerle karşılamak umuduyla. Hoşça kalın.